Merhaba.
Hoş geldiniz Haluk Bey.
Hoş geldin Haluk abi.
Merhaba.
Sen sinirli misin abi?
Sizi taş kafa diye kaydedene mi kızgınsınız hala?
Yok ama hatırlattığın iyi oldu. Onu elime geçirirsem var ya ağzını yüzünü kıracağım.
Abi ne oldu?
Ya insanlık iyice ölmüş yani. Ya buraya gelirken böyle 80'le gidilmesi gereken yolda arabanın teki böyle 120 ile geçti beni. Sonra ileride bir baktım bariyerlere giydirmiş.
Aa,
Hadi ya. Demek ki acelesi falan mı vardı? Neydi?
herhalde.
Ne acelesi olacak ya? 80'le gidilmesi gereken yerde eğer 120 ile giderse 4 dakika kazanıyor. Ama kaza riskin 6 kat fazla oluyor.
Hadi canım.
Aynen, araştırmalar gösteriyor.
Nasıl oluyor anlamadım ben.
Ya şöyle şimdi 80'le gidilen yerde 120 ile gidiyorsun ya.
Hı.
En fazla kazandığın 4 dakika. Ama kaza yapma riskin 6 kat fazla oluyor.
Ay 4 dakika az mı Haluk Bey? Yani insan 4 dakikada neler yapar?
Değer mi 4 dakika için ya?
Tabii tabii yani 4 dakikada neler yaparız değil mi? Yani ya, tabii tabii.
Vallahi ben Haluk abiye hak veriyorum.
Ya 4 dakikada ne kaçırıyorsan kaçır. Yani ucunda ölüm yoksa hiçbir şey daha önemli değil ki.
Aynen öyle.
Yani doğru tabii.
Bak atalarımız boş yere söylememiş. Acele giden ecele gider.
Vallahi çok güzel laf abi. Ben tamamen sana katılıyorum bu konuda.
Böyle sosyal medyada abuk sabuk şeyler paylaşacağınıza yani bu özlü sözlerimizi paylaşın.
Ay çok banal.
<laughs> Baba, baba dalga geçiyor. <laughs> Banal manal diyor.
Öyle ama.
Vallahi ben bir paylaşayım var ya fenomen olur, fenomen.
Abi sana gülüyor.
<laughs> Pardon. Yani bu aralar moda hesapları daha çok revaçta. Bence siz öyle bir şeyler paylaşın. Mesela günün kombini lacivert kazak, kot pantolon, siyah mont. Bence böyle şeyler paylaşın. Daha çok like alırsınız.
Sırf sana inat paylaşacağım. Gör bak ne kadar çok beğeni alacağım.
Acele bir ağaçtır, meyvesi pişmanlık. Çok haklısın aşkım. Ben de sana kavuşmak için biraz acele davrandım. Şimdi sabrediyorum. Bu sefer hayatına yavaş yavaş gireceğim.
<laughs> Ay ya bence sosyal medyada böyle özlü söz paylaşmak çok saçma.
Ne alakası var? Neyi saçma?
<laughs> Ay bana çok komik geliyor. Böyle herkes bir filozof olmuş. Oturduğu yerden özlü söz yazıyor.
Ya gülme, kızacak şimdi ha.
<laughs> Ama komik. Görmedin mi ne yazdığını bak. Acele bir ağaçtır, meyvesi pişmanlık. <laughs>
Neyi komik bunun?
Ya bu lafı o söylememiş ki altına Haluk Çetinoğlu yazmış kendi söylemiş gibi. <laughs> Bak bir tane daha yazdı.
Evet. Ek tohumun hasını, çekme yiyecek yasını. Haluk Çetinoğlu. Ya gülme kızım ya.
Aa sevgilim, ne güzel sözler paylaşıyorsun öyle.
Allah Allah. Sinirli zaten adam ya. Neyi komik ya?
Sen ne gülüyorsun <clears throat> kırmızı başlıklı kız?
Haluk Bey sizi kandırmayacağım. Ay bence paylaşmayın artık. Yeter, çok komik oluyorsunuz.
Ne demek komik oluyorsunuz? Atasözünün nesi komik? Allah Allah. Hem ayrıca bak bir önceki paylaşımıma biri yorum bile atmış. Okuyorum. Çok haklısınız Haluk Bey. Ben de zamanında bazı konularda acele davrandığımdan dolayı çok pişmanım. Şimdi sevdiğimden çok uzaktayım. Keşke sabırlı olsaydım. Gördün mü? Demek ki bir kişinin hayatına dokundum. Çok mutluyum.
Haluk abi kim bu? Tanıdığınız falan mı ya?
Ay kesin Haluk Bey tanıdığıdır. Kim olacak başka?
Nereden tanıyacağım canım? Vallahi biri yazmış işte.
Bir tane de benden sana. Peşlerinden gidecek cesaretiniz varsa bütün rüyalarınız gerçek olabilir.
<laughs>
Hayır. Ay çok eğlendiniz İrem Hanım.
Haluk Bey kusura bakmayın, çok komik. <laughs>
Bak.
Ay bari kendi söylemiş gibi isminizi yazmayın oraya Haluk Çetinoğlu diye.
Ne var bunda? Atalarım söylemiş. Ayrıca da en azından birkaç kişiye ders olur.
Ya Haluk abi senin paylaşımı bir kişi beğenmiş. O da o biraz önce yorum yapan okudun ya o kişi yani.
Fark etmez.
Ama bak şimdi bir yorum daha yazdı.
Önemli değil. Şu anda bir kar topuyum, çığ olacağım, çığ. Ayrıca sen niye beğenmedin dar gömlek?
Ben beğendim abi. Bak.
Ha.
Dalmışım okurken.
Kırmızı başlıklı kız.
Hı.
Sen niye beğenmedin?
Ay ben beğenemem, kusura bakmayın. Takipçilerime rezil olamam yani.
Sen bana karşı mı geliyorsun?
Yok canım, olur mu öyle şey? Beğenirim bir ara, beğenirim. Beğeniyorum.
İyi, ben çıkıyorum.
Ay tabii ki beğenmeyeceğim.
Sen var ya kaşınıyorsun ha.
Kontrol edeceğim ona göre.
Tamam. Beğeneceğim.
Ben ettim abi.
İyi, hadi görüşürüz.
Bye bye. <laughs>
Vallahi kaşınıyorsun. Bence beğen bak.
Hayatta beğenmem. Ay çok komik.
Kontrol edecek adam ha.
Atma şunu.
Sen benim paylaşımlarımı görmüyor musun?
Görüyorum. Hoş geldin Haluk.
Peki niye beğenmiyorsun?
Çünkü ben daha çok böyle seyahat fotoğraflarını beğeniyorum.
Vay! Meltem Hanım'a bakın. Daha çok seyahat fotoğrafları beğeniyormuş ana.
Haluk'cum herkesin bir tarzı var yani. Allah Allah sen kocamsın diye sana torpil yapamam ki.
Bir kere iyi günde, kötü günde, sağlıkta, hastalıkta yanımda olman gerekmiyor mu? Yalan mı söyledim?
Aa, ne alakası var? Tabii ki iyi günde kötü günde yanındayım Haluk. Hiç olur mu öyle şey?
Bugün benim için kötü bir gün. Yani paylaşımımı sadece iki kişi beğendi. Biri dar gömlek, öbürü de Ponix diye biri.
Kim?
Ponix. Ne bileyim ben.
O kim ya?
Ne bileyim ben. Ponix.
<laughs> Phoenix değil aşkım, Phoenix. Yani anka kuşu demek. Benim gibi küllerinden her an yeniden daha güçlü bir şekilde doğan anka kuşu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.